Teyzem selamun aleyküm.
Aleykümselam kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah iyiyim. Kapıda da anahtarınızı unutmuşsunuz.
Kızım burası köy yeri, hiçbir şey olmaz burada.
Tamamdır teyzem. Ben Bir Gönüle Dokunmak programından geliyorum. İsmim Nur Melek. Ramazan'ı bugün de sizinle geçirip misafiriniz olmak istiyorum.
Hoş geldin kızım, buyur gel. Ben de yalnızım, beraber geçirik. Haydi buyur gel, içeri girelim.
Teşekkür ederim.
Çağ, kederin, fenalıkların çokluğuyla yürekleri bunaltıyor. Gamlanmayalım, üzülmeyelim ve bilelim. Bize Allah yeter. Kimsesiz değil, çaresiz değiliz. Gönlü temizdir bizim toprakların. O gönlün sahibine selam olsun. Gözlerindeki yaşı sır eyleyip cepheler kuran, omuzlarındaki yükü tüy bilip umut kanatlarını açan cesur kadınların ülkesindeyiz. Anaların imanlı bağrında büyümüş çınarlarımız. Garibin gözlerindeki yaşı silen duasıdır. Duamız odaları dolduran annelerin nefesi değil midir? Mahzun evleri gülistan eyleyen analara selam olsun.
Nurdan teyze, bu da köy okulu mu?
Evet, köy okulu kızım. Önce çok kalabalıktı. Şimdi herkes şehre taşındığı için çocuklar şehirde okuyor. Şimdi kapalı okullarımız. Şimdi hiç okuyan yok, kapattılar artık.
Nurdoğan teyze, ben dedim dışarı çıkıp biraz köyü gezelim ama hava soğuk sanki, üşüdün mü?
Hem de nasıl üşüdüm kızım. Gidelim hemen sobamızı yakıp oturalım.
Haydi gidelim.
Gel, haydi gidelim o zaman.
Teyzem hava soğuktu. Ama şimdi bir güzelleşti. Burada oturup iki sohbet edelim be.
Gel oturalım kızım.
Şöyle yastık da varmış burada. Şöyle oturalım. Köyünüz de güzelmiş teyzem. Vallahi çok beğendim. Teyzem kendinden bahset. Kaç yaşındasın? Çoluk çocuk nerelerde?
65 yaşındayım. Şerefli Koçhisar'da doğdum. Orada doğduktan sonra babamın iş sahası nedeniyle Kırıkkale'ye geldik. Orada büyüdük. İlkokul, ortaokul orada okuduk. Büyüdükten sonra evlendim, buraya geldim. İki tane o çocuğum var, bir oğlan bir kız. Biri İstanbul'da yaşıyor, biri de Antalya'da yaşıyor. Üç tane torunum var. İşte onlar yazın tatil yapar gibi yanıma geliyorlar. 5 gün veya bir hafta kalıyorlar, gidiyorlar. Yine de özlemimiz bitmiyor.
Ben de buraya gelerek bir nebze de olsa onların özlemini, senin de yalnızlığını gidermek için inşallah elimden geleni yapacağım. Nurdoğan teyzem, köyde yaşamanın güzel yanları olduğu kadar zor yanları da vardır. Bu zorluklardan biraz bahseder misiniz?
Zorlu olmaz olur mu kızım? Sobalı ev, köy yerinde yaşıyorsun, tuvaleti dışarıda, lavabası dışarıda. İçeri gireceksin, bir abdest alayım desen sıcak su yok, bir şey yok. Mesela gece safura kalktığımız zaman soba sönüyor. Sobayı doldurup geri tekrar yakmamız lazım. Mesela öbür mutfağımızda soba yok, buz gibi. Titreyerekten çayımı pişirip soframızı hazırla, getir diyenice soğuk yanları böyle. Ama güzel de yanları çok güzel yazın.
Teyzem köyün zorluklarından da bahsettin. Ben de geldim buraya, sana da bir faydam dokunsun. Evi bir çekip çevirelim inşallah.
Haydi kalk yapalım kızım.
Hadi teyzem gidelim.
<laughs>
İnsan yokuşları iner çıkar. Hayat düz bir çizginin karşılığı değil elbette. İnişleri çıkışlarıyla bir nefeslik saltanata ömür diyoruz. Derdin ve dermanın birbirini tamamladığını düşündüğümüz dünya yarım kalacak bir hikayeden ibaret oysa. Yarım kalacak bir hikayedir milyonlarca yıla sığmayan insanoğlunun adı. Bunca yükü büyütmenin, çaresizlik katranına bulanmanın faydası var mıdır? Yoktur ey derviş gönül, yoktur faydası uyuyan gözlerini açmak isteyene. Evler olacak tekrar gülistan, bereket sofralarında ruhumuz terbiye olacak yeniden. Ramazan, anaların sofralarında buluşturacak evlatlarını. Bahçesinde masallar dinleyerek uyuyakalacak çocuklar. Sahura kadar anılarını anlatacak dediler. İşte o sahur ki kuyudan aziz ve mübarek bir haber çıkaracak. Gam yeme ey gönül, selamını ilet gözünün gördüğüne. Allah'ın selamını sakın esirgeme. Güzel günlerimize selam. Hayatın şiiri gönlünüze armağan olsun.
Nurdoğan teyzem, köy gezimizi yaptık. Sohbetimizi ettik. Temizliğimizi de yaptık. Şimdi iftar yemeğimizi yapalım. Senin bugün canın ne çekiyor? Senin için ne yapabilirim ya da ne yapabiliriz?
Kızım Ankara'ya özel bir ayranlı çorba yaparız yoğurtlu.
Oh.
Bir de madımalak yaparız. Fırına patates attık. Bir de ondan salata yaparız. Bir de şerbetimiz var. Oh mis gibi oturur yeriz.
Daha ne olsun teyzem? Nurdoğan teyze, bunlar Ankara'ya özgü olduğu için ben çok da iyi bilmiyorum. Ama sen beni yönlendirirsen ben elimden geleni yaparım.
Tamam kızım ben söyleyeyim sen yaparsın.
Ankara yöresine ait, siz Ankara diyorsunuz. Ankara yöresine ait madımak yemeğimizle başlayalım. O zaman ilk yağı koyacağım. Sonra soğanlarımızı doğrayalım. Sohbetimize devam edelim. Teyzem ince ince mi kıyayım?
İnce ince olsun.
Tamamdır.
Nurdoğan teyzem, şu an sen bana öğretiyorsun da sen kimden öğrendin?
Ben de annemden öğrendim kızım. Annem de annesinden öğrendi. O ondan derken birbirimizden öğrendik geldik. Şimdiki nesiller bunları bilmez. Dışarıdan yerler ya internete bakarlar yaparlar.
Peki teyzem madımağı nereden alıyorsunuz?
Ya da dağdan bayırdan şu bahçelerden topluyoruz. Dolaba da atıyoruz. Kurutması var, kuruduruz da. Pişiririz öyle.
Kendiniz ekiyor musunuz yoksa?
Yok yok, dağlardan neden topluyoruz?
Teyzem şimdi salça mı atıyorum?
Evet, 2 kaşık salça at. Bir çay kaşığı kadar biberini at. Ondan sonra madımalı at. Bulgurunu at 2 kaşık. Yeter.
Teyzem koyayım mı şimdi bunu?
Koy koy madımalı at. Onu karıştır, bulgurunu da at.
Hemen mi atayım?
Hemen at, hemen at.
Ne kadar atayım teyze?
Evet, bir avuç al şöyle.
Tamam.
At onu. Ha, şöyle az daha at. Tamam. Suyunu koyacağız. Biraz kavrulsun.
Tamamdır.
Şöyle 5 dakika kavrulsun. Şu kavanozdan tuzunu da at. Şu küçük kaşığına yarım kaşık atıver. Tuzu kıt olsun da tuzlu olmasın. Ha, yeter.
Teyzem suyunu ekleyeyim mi?
Göz kararı koyacağız kızım. Haydi ben de kalkayım da bakayım. Dök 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 biraz. Dök dök dök. Bulgur pişecek ya.
Oh. Oh.
Ha, koy koy koy. Şu kenarlarını da sıyır.
Tamam.
Koy biraz daha. Biraz daha. Tamam.
Nurdan teyzem, eskiden iftar hazırlıkları nasıl olurdu? Şimdi biz böyle hazırlıyoruz ama eskiden coşkulu mu olurdu? Yani o heyecanını anlatabilir misin?
Ah kızım, önceden iftar zamanı öyle bir heyecan olurdu ki ne. İftarımızı hazırlardık, yemeklerimizi yapar, iftarımızı hazırlar, yerdik. Her gün 15 günün misafir davet edersek 15 günü de gezerdik. Şimdiki hiç davet yok, bir şey yok. Herkes köşesine çekilmiş, çoluk çocuk dağılmış. Büyük küçük bilmiyorlar. Kendimiz yapıp kendimiz yiyik. Onda yaşlanınca da insan hiç canı istemiyor hazırlamayı, itmeyi.
Eski iftar hazırlıklarını özlüyorsun o zaman.
Ay, eskileri çok özlüyorum ben, çok çok. Şimdiki hiçbir şey yok.
Nurdan teyzem, sen beni çocuğum bil, ben de seni annem bileyim. Eski Ramazanları güzelce yad edelim.
Haydi öyleyse yapalım kızım.
O zaman çorbaya geçelim.
Tamam, geçelim.
Şimdi Ankara yöresine ait yoğurt çorbasını yapacağız. Nasıl yapacağız? Sen bana tarif et, ben yapayım.
Şeyde ipti yarmasını at. Ondan sonra yoğurdunu dök, yumurtayı kır.
Tamam.
O azıcık yağı dök kızım. İyice bir onu blender şeyiyle ez. Ezdikten sonra da suyunu koyacağız. Biraz da tuz atıp ocağa koyup karıştıracağız.
Oh, tamamdır o zaman. Ben hemen başlayayım.
Teyzem ne kadar karıştıracağız?
O kaynayanaca karıştıracağız. Ben de şey diyeyim, patatesleri getireyim, söyleyeyim, salatamızı yapalım.
Tamamdır.
Kızım salatamız hazır, nanemizi de yakalım çorbanın. Ondan sonra soframıza oturup yiyelim.
Çok da güzel koktu teyzem.
İnşallah beğenirsin, afiyet olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne olacağım, nasıl olacak sorusunda rızkın kefilini bildikten sonra arkasına yaslanıp keyifle izledi gözün gördüğünü. İnsanın yalnızlığı sığmadı dile. Yalnızlığı kabul etmiyor derviş. Rabbim onu hiç yalnız bırakmadı. Yalnızlık insana mahsus değil diyerek daldı uzaklara derviş. Gösterişten, gereksiz yüklerden kurtulsun diye öğüt verdi Rabbimiz diye fısıldadı rüzgara. İnsanın yalınlığı aradığı sürece ömür diyoruz. İnsan sadece insan olduğu için eşref, aklıyla, ruhuyla, teslimiyetiyle kul oluyor. İki heceyi zindana düşürmek de, izzetlendirmek de hikayesi merak edilenin işi. Hikayesinde Allah'ı zikredenlerin misafiri olmak bereketlendiriyor ömrümüzü. Kimsesiz kaldım diyemem. Rabbim kimsesizlerin kimsesi. Bir şey bilmesem bile bunu bilmiş, bunu tekrar etmişim. Mücadeleyle yoğrulmuş insanın hakikatiyle gelen hoş gelmiş, giden hoş gitsin. Hikayesi yüreğimize değsin. Şifa niyetine.
Nurdoğan teyzem, iftar saati geldi. Yemekler de mis gibi kokuyor. Sen yemek duasını oku, biz yemeğimizi yemeye başlayalım. Rabbim tuttuğumuz oruçları da kabul etsin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sağlık, sıhhat verdi Rabbim bizlere. Bugün de orucumuzu tutturmayı nasip etti. Elhamdülillah orucumuzu atmaya niyet ettik. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin, tekrar nasip etsin. Amin.
Ezan da okunuyor teyzem.
Açalım bu orucumuzu.
Afiyet, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teyzem nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
O maşallah çok güzel olmuş kızım. Ellerine sağlık. Allah'ım tekrar yedirmeyi nasip etsin senin elinde.
<laughs> Amin cümlemizin.
Sen de beğendin mi bari? Madam Allah'ın
Çok güzel olmuş teyzem.
eline sağlık, güzel yapmışsın.
Ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten çok güzel olmuş. Nurdoğan teyzem, hani çocuklarını, torunlarını çok özlüyordun ya. Eski Ramazanlardan da bahsettik biraz. Özlüyordun da. Bugün burada olmam, bu sofrayı beraber paylaşıyor olabilmemiz sana ne hissettirdi?
Aa, çok güzel oldu kızım yavrum. Aynı çocuklarım gelmiş gibi beni sevindirdin. Çok mutlu oldum. Allah da seni sevindirsin yavrum.
Gönlüne dokunabildiysek, yalnızlığını biraz da olsa giderebildiysek ne mutlu bana.
Sağ ol. Bin kere Allah razı olsun.
Cümlemizden. Nurdoğan teyzem, en son ne zaman çocuklarla, torun torbalarla böyle kalabalık bir iftar yaptın?
Vay yavrum çok oldu böyle Ramazanlık yapalı. Şimdi Ramazanlar kışa geliyor. Çocuklar yaz tatiline gelince o zaman dek gelince beraber yapıyoruz. Şimdi yok gelemiyorlar edemiyorlar.
Peki teyzem, bugün beraber iftar yaptık ama yarın mesela ben olmayacağım. Yani ne hissedersin?
Ya insan ne kadar olsa boynu bükük yapıyor yalnız olunca. Ama sen bugün beni sevindirdin. Allah da seni sevindirsin inşallah.
Allah razı olsun teyzem. Nurdoğan teyzem, şimdi yemekten sonra güzelce bir çay demlerim. Beraber hem sohbet muhabbet edelim, sonra ben müsaademi isteyeyim.
Müsaade senin kızım. Sağ ol. Allah razı olsun.
Teyzem, bugün gezdik, sohbet ettik, yedik, içtik. Elhamdülillah çok şükür oturuyoruz, şu an çayımızı içiyoruz. Bugün sana faydam oldu mu? Bugün gönlüne dokunabildim mi? Bugün sana ne hissettirdi?
Çok memnun oldum kızım geldiğin için. Çok mutlu oldum. Her zaman inşallah böyle mutlu olurum. Rabbim seni de mutlu etsin.
Amin cümlemize Allah razı olsun. Teyzem, şimdi ekran başında bizi izleyen yalnızlar var, benim gibi gençler var. Onlara söylemek istediğim bir şey var mıdır?
Vallahi gençlere söyleyeceğim şey annelerin babaların ihmal etmesin. Devamlı yoklasınlar. Annenin babanın yokluğu çok kötü bir şeydir yani. Özlemi insanın hiç içinden çıkmıyor. Devamlı yoklasınlar isterim anneyi babayı. Büyüklerini saysınlar, küçüklerine sevgi göstersinler. İnsanın yaşı geçtikçe bu sevgiyi neyi devamlı istiyor. Ne olursa olsun, kim olursa olsun. Bir komşun da geçse sevgisine muhtaç oluyorsun. Sevgisiz bırakmayacaksın anneyi babayı.
Teyzem, anne babayı ihmal etmeyin diye cümle kullanırken bir sesin titredi. Onları çok mu özlüyorsun?
Ah kızım ah. Babamı kaybedeli 26 sene oldu. Annemi de işte bu Şubat'ın 17'sinde 4'ü bitti, 5'e girecek. Onun sevgisi daha içimde titriyor. Andıkça içim yanıyor. Yani gözlerim yırtıldı sanayım. Bazen gözlerimin yaşı bile akmıyor. Özlemimden, şey ettiğimden.
Annelerimizin kıymetini aslında bilmek.
Kıymetini bilmek lazım. Öldükten sonra bilsen de ne fayda? Gidin toprağa şey yapın, taşına sarılın, hiç sağlam ikine sahip çıkacaksın anneye babaya.
Teyzem, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Ben de anne babamdan uzaktayım. Onları da çok özlüyorum. Tabii kaybetmenin üzüntüsü bambaşka. Bunun yaşı da olmuyor. Hangi yaşta olursan ol onlara ihtiyaç duyuyorsun. Anne babanın yanında olmasını istiyorsun. Çünkü tek dayanağın onlar. Başka kimin var ki diyorsun. Üzüntünü anlayabiliyorum. Ama yapacak bir şeyimiz de yok. Hepimiz de gelip gideceğimiz yer belli. Rabbim sadece bizi insanlarla karşılaştırsın. Bizi yalnız koymasın.
Amin kızım. Bir an önce Rabbim de seni anana babana kavuşturmayı nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun teyzem. Beni bugün bir kızın, torunun, evladın olarak kabul ettiğin için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama bundan sonra bizim daha gidecek çok yolumuz var. Daha gideceğimiz çok köy, kasaba var. Kapısını çalacağımız çok senin gibi teyzemiz, amcamız var. Onun için ben yavaştan müsaademi isteyeyim. Hakkını helal et. Allah razı olsun.
Helal olsun kızım. Döne döne helal olsun. Allah razı olsun senden de. Kızım.
Cümlemizden teyzem. Ellerinden öpeyim. İnşallah gönlüne dokunabilmişizdir teyzem.